Olsun. Olsun diyordu bir şehit anası. Olsun. Vatan sağ olsun. Olsun. Gözünde yaşı, içinde yası. Ve bitmiyor dağlarda it yürümesi. Ben ki verirken ay yıldız gölgesinde evlatlarım kara toprağın var verdim. İşte, işte bedeli ödedim ulan. Ve şimdi Cüdi'de, Gabar'da, Tendürek'te, Dester derelerde pusatlanmış, pusu kurmuş beni bekleyen it. Çark et. Beni fark et. Ulan ya sev, ya sev, ya sev ya terk et.
Cudi bilir beni, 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 Tendürekte isyanlar, Gabar'da kanım çağlar. Dönmez giden, dönmez giden yavrular. Bravo.